Minik Kampüs'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün piksel boyama yapıyoruz.
Piksel boyama mı? O nasıl bir şey ya?
Evet.
Ben çok merak ediyorum Zeynep.
Böyle kağıtlarımız var. İçinde sayılar var tabii ki.
Kağıtlarımız var.
Burada sayılarımız ve harflerimiz var.
Aa, sayılarımız ve harflerimiz var.
Evet.
Ne yapacağız? Biz oradan kağıt seçeceğiz.
Evet, içinde bir renk olacak, bir tane de harf olacak.
Renk olacak, harf olacak. Ona göre boyayacağız herhalde.
Evet, bir de sayı olacak.
Evet. Evet, hadi bakalım başlayalım Zeynep.
Evet. Şimdi arkadaşlar kağıtlarımızdan çekiyoruz. Bu kağıdı almak istiyorum.
Evet, bir tane kağıt seçiyorsun. Ne geldi?
E ile 9 kahverengi size de gösterebilirim.
E9 kahverengi. Yani E9'u kahverengiye boyayacaksın.
Evet. Evet, şimdi E'yi bulacağım. E burada. 9 da burada. E'yi buraya götürüyorum. 9 da buraya götürüyorum. Yani burayı boyayacağız.
Oraya boyayacaksın. Hadi bakalım Zeynep.
Şimdi boyamaya başlıyorum arkadaşlar.
Yani E9, E'den gidiyoruz.
Hı?
Bir de 9'dan iniyoruz. İkisinin birleştiği yeri boyuyorsun kahverengi.
Evet. Boyuyoruz. Ve bir şekil çıkacak.
Ne şekli çıkacak acaba?
Bilmiyorum.
Araba resmi mi çıkacak Zeynep yoksa?
Bilmiyorum de. Bana niye soruyorsun? Hı?
Kahverengi ne olabilir?
Bilmiyorum ki. Ama boyayıp göreceğiz.
Merak ediyor musun?
Evet. Ve boyadım arkadaşlar.
Evet, bir tane daha kağıt seçelim bakalım.
Tamam. Bu da seçtim. Bakalım içinde ne var?
Ne varmış bakalım.
Öyle iki yeşil. Bakın.
Ö2 yeşil, bu sefer de yeşil mi çıktı?
Evet.
Evet, Ö2'yi yeşile boyayacağız.
Evet Zeynep, şekil neye benziyor? Bir şeye benzetebildin mi sen bunu?
Hayır, hiçbir şeye benzetemedim. Galiba şöyle bunları da boyayacağız. Bilmem ki, ben çiçeğe benzettim bunları.
Çiçeğe benzettim. Bakalım göreceğiz. Ben de benzetemiyorum bir şey. Ne yapmıştım acaba?
Bilmiyorum ki. Kendine sormak lazım. Ve boyadım. E 5 kırmızı.
E5 kırmızı.
E neredeymiş? Burada. 5 neredeymiş? Burada. E 5. Burayı kırmızı. Neredeymiş kırmızı? Buradaymış. Boyamaya başlayayım. Bitti burası da. Bir tane daha alayım. U4 mor. Bakın.
U4 mor. Evet, U. U4 mor.
U nerede? U 4 de burada. U 4. Burayı mor.
O senin dediğin boşluk mormuş.
Galiba camları mor. Son tarafı alıyoruz arkadaşlar.
Evet, son kağıtta mor değil mi?
U 7 mor.
Evet, U7 mor.
Galiba burası. Çünkü tek bura kaldı.
Bu ev mi oldu şimdi? Şu kağıdı biraz yukarı alayım. Evet. Bir kontrol et ama orası mı, emin oldun mu? Neyse, evet. U 7 de burasıymış, mormuş.
Aa,
Çok güzel bir resim çıktı ortaya.
evet.
Mavi güzel bir ev. Mor pencereli.
Ama mor pencere hiç olmaz. Beyaz olur.
Ama perde de olmuş. Ve bitti. Hepsi de bitti arkadaşlar. Resmimizi tamamladık arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Çok çok abone olun. Güle güle.